Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Ağzına yüzüne. İki, iki.
Çek geri çek. Çek geri çek.
Cypher da şey de burada.
Soldan geliyor. A'da ölmüş.
Geliyor, arkadan geliyor. C'den geliyor.
Sahtekar öldü.
Bir düşman kaldı.
Mefta!
<laughs>
Oldu, o kadar kolaydı yani.
Kanka basmamız lazım. Gel.
Nere?
Reis gel. Pencereye dikkat. Kur abi.
Son otuz saniye.
Kur.
Spike yerinde. Dikkat!
Çok güzel acı.
Güzel. Çok iyi.
Kanka B'yi darla. Double door'u darla.
Düşman görüldü.
Spike taşıyıcımız düştü.
Arkada. Benim silahım daha iyi. İstersen onu al. Swindler.
Bir düşman kaldı.
Ulan şu karakter ne güzel ya.
Çok güzel.
Var.
Canlar dolu kalsın.
Olur canım. Sage burada. Ya burada mı? B'de mi? Nerede? Ha, Sage burada. Duvar örmüş.
Bak pezevenk burada.
Kanka kı kısada biliyor musun o?
Geri, geri gitti.
Aynen bak kısada.
Geri gitti diyorum ya. Bakma, gösterme gösterme, kırılacak. İlerliyorum.
Geleyim mi bekleyeyim ben.
Gel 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 çabuk gel. Öyle değil yani. Kur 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 kur.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Kanka arka tarafım ben de. Sen uzuna bak ve double door'un olduğu yere bak. Kısaya bak.
Düşman görüldü.
Çok güzel kanka.
Son mermiyle öldürdüm.
Görmüyorum ben.
İşte vurduğum yer. Gösterme gösterme.
A bomboş.
Dur. Gelen var.
Gözcüleri gitti.
Bir düşman kaldı.
Bas. Bas.
Düşman
Tertemiz.
Çok güzel.
Var mı ötesi ya?
Bravo.
Hadi şimdi herkes evine.
Bro go to B.
B dolu. Uzun iki kişi.
Çok güzel, çok güzel.
Uzun iki kişi.
Tamam arkalıyorum.
C gidiyorum.
Niye gidiyorsun oğlum?
Eğil.
Tamam, serbest mi orası?
Gel. Bir kişi var. Bizim taraftan baktığında bir kişi var.
Bir düşman kaldı.
Ay bomba bende değilmiş.
Bakın şimdi. Ah! Kim daha güçlüymüş gördük.
Çok güzel.
Diyoruz ha. Kaçış yok.
Niye ulti bastı ki şimdi? Ananı avradını.
Var mı kimse?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Neredeydi? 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 Neredeydi?
Aga oranın adını bilmiyorum. Uzunun sol tarafı işte.
Tamam, çukur.
Bir düşman kaldı.
Ya ne A'sı ya.
A gidelim. Gel.
Dikkat dikkat.
Çıkart üstündekini. Üstündekini çıkart. F'ye bas.
Düşman görüldü.
O adam görüş de attı zaten. Ben çıkıyorum buradan direkt.
Spike taşıyıcımız düştü. Kaptım Spike.
C'ye geç. C'ye geç. C. C. Burak C'ye geç.
Aga C'ye geçmesine geçeyim de bak bir anda ablukaya kaldık, anladın mı?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Tamam oğlum. Bir şey demedik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biz A, A gitmeyelim kanka biz.
Uzunda uzunda. Tamam dur. Uzunda.
Son otuz saniye. Yes be.
Dikkat et.
Güzel güzel. Ben gideyim be.
Yok hadi sen gitme be.
A bomboş.
Sage. Sage buradaydı, öldü.
Arka gelebilir.
Sen arkaya tut hadi.
Geldi. Arka geldi.
Tamam gel yanaş yanaş.
Yürü git.
Dikkat et dikkat et dikkat et kısada.
Düşman Bir düşman kaldı.
Uzuna bak uzuna bak uzuna bak.
Sizin arkadaş yok herhalde.
İyileştiriyor.
A yine boş.
Sage burada.
Pingim üç yüz. Tamam, düzeldi. A'dan adam geliyor iki tane.
Bir düşman kaldı. Çekilin yolumdan.
Kanka o oraya bakıyor, sen uzuna bak. Solda.
Kaç kaç.
Ya kaç da.
Senin için. Kal orada.
Bir kişi daha var. Kanka
Pardon bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
A'dan geliyor. Sa- geliyor geliyor. Hem A'dan hem B'den geliyor.
Aldım.
Ulti at.
Kaçış yok.
Ulti at.
Ah! Hadi biraz hareket.
Sağında. Güzel. Sağlı sollu biliyorsun.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
A'da adam var, B'de adam var. Okey. Şu mid biraz.
Dikkat dikkat. Senin için.
Gitme, gitme, gitme işte, gitme be.
Güzel. Aga A'daki adam da ölmedi, B'deki de ölmedi. Hepsi C bunların. Mid öldü. A'dan adam geliyor.
Tamam, geri dur. Geri dur.
Geldi.
Köşede kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananı avradını ya. Adamlar artık.
Tamam, değiştirelim. C'ye gitmeyelim hacı.
Burak neredesin?
A geleyim yanına.
Vay.
Geldim. Arkalanıyorum. Kanka o taraftan iki kişi gelecek aynen.
Bir düşman kaldı.
Duvar kuruldu.
Gelmeyecek. Ben kapıyı açıyorum. Tek bir kişi için senin mi kaldın? Kanka senden ses sekiyor. Burak.
Ç- çıkmıyor kanka, benden sekemez.
A mı gidiyorlar?
Ağzınıza sıçayım. Fake atmış piçler. Gitmeyin, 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 gitmeyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay Burak, base'de ikisi de. Fake atmışlar şerefsizler. Okey, okey anladım.
<clears throat>
Son otuz saniye.
Gitme base'e.
Hala base'deler mi?
Spike yerleştirildi.
Dikkatli. A'da. Solda yukarı. Reis şorta bak reis. Çukura bak. Ben görmüyorum.
C temiz.
Gitme, gitme, gitme. Base'e gitmeyin. Base'e gitmeyin. Ha. Geliyor. Geliyor, uzun geliyor, uzun geliyor.
Aga ben sana geliyorum.
Geldi. Uzun geldi. İki kişi var. Uzun iki. Girdiler, içerideler. A'dalar. Gösterme. Bombayı kurarken bak. Arkadan gelecek. Aa, çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
A mı? A'ya kuruyor.
Spike yerleştirildi.
A'ya kurdu, A'ya. Sağına dikkat et. Sol altına dikkat et. Alt. Evet.
Fena değildi.
C uzun mu var?
A uzun var. A uzundan geliyorlar reis. Oo, ulan yüz otuz iki vurmuşum ona. Uzun da uzun da. Uzun uzun. Cem var. Burak sen nerede öldün?
Kanka ben C tarafındaydım. A uzun deyince geldim sana.
Tamam, C, C'de bizden bir kişi var ama.
Bir düşman kaldı.
Tamam, C uzuna bakın abi. Yo, uzun da temiz. C uzun da solda. Evet, sol köşede.
Son otuz saniye.
Çok iyi.
Sakin ol canım.
Güzel.
Herkesten kahraman olmaz.
Güzel. Düşeceksin, çok gitme. Ucunda duruyorsun şu anda reis.
üç kere C uzun baktım, gelen yok. Bir daha bakıyorum.
Gene A geliyorlar.
Ben şimdiden geliyorum sana.
Gelme gelme. Bekle abi. A'dan uzundan bir kişi gi- girmeye çalışıyor. Evet, çok güzel abi. Sağ tarafta uzunda.
Çekilin yolumdan.
B boş.
C var mı?
C temiz şu an.
Solda.
C temiz.
A oynuyorlar o zaman.
Ay şarjörüm bitti.
B boş.
Base,
Tamam, base'e basma ya. Base'e gireceksek toplu girelim.
Base'deler. İki tane base var.
İki base mi? Bas. Base'de buluşalım abi.
Ben sessiz gidiyorum kanka.
Tamam. Ben özellikle ses veriyorum.
Son otuz saniye.
Ay. Çok kötü ya. Çok saçmaydım ya. Biri sol.
Gitme, gelsin.
Mecbur.
Ayakta kalan son oyuncu.
C gidiyor.
C'ye gidiyor. C, C, C.
Son on saniye.
Hacı bir gitti C ya, haberin olsun.
on saniyede kurarlar bu arada. Ama kuramayacak.
Spike yerleştirildi.
Ağzına sıçayım. Saniyeyle kurdu.
Ya böyle bir şey yok ya.
Tamam burada ses yapma, ses yapma. Verdim sesi ya. Sol köşeye dikkat. Sağda.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. B balkonda biri var galiba. A dönebilir. Evet. B balkonda yok yok gelme abi şimdi dur.
Geleyim mi?
Ah be öldürdü. yüz otuz altı vurdum ona. B balkona. B boş şu anda. Orada bir kişi daha var, dikkat et. Bak ona yüz otuz altı vurdum, dikkat et beni. Çok güzel. Base'de iki kişi var gene. Gitme abi.
Düşman görüldü.
Rush. Beni orası temiz beni.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Kafadan.
A gidiyor. Yani mantıklı olan o.
Son on saniye.
Base'deymiş. <clears throat>
Güzel güzel.
A geliyorlar galiba. Yok lan bizimkinin sesiymiş. Basmayın abi, basmayın.
A hep sağa giriyor beyler. A,
Tamam geliyorum. A'ya geliyorum.
Ben de geliyorum.
Gitme gitme gel.
A dön, A dön.
Tamam A dönüyorum ha. Ben yukarı çık. Oha.
Kaçış yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Güm!
Ya. Karşı takımın seyirci var ya, gerizekalı hakikaten ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel. Çok iyi oğlum.
Bir düşman kaldı.
Güzel güzel bizde.
Tertemiz.
Hadi biraz hareket.
A gene A. Yine yeniden.
Ulan nasıl otuz beş vurdum ben ya?
Nerede öldü?
Kısa ama short'ta. Öldürdü ama onu. Uzuna bak istersen. Aga pushlamayın. Sakın base'lerine gitmeyin.
Aynen base'de olabilirler.
Olsun abi, gitmeyin. Mecbur gelecekler onlar.
Son otuz saniye.
C, C uzun, C uzun.
C uzun geliyor.
C C.
Geri, solda, solda, solda. C'ye gelin, C'ye gelin. Hepsi C'de, hepsi C'de.
İşin bitti. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nasıl lan?
Elinize sağlık beyler.
Tamam. Sıkıntı yok.
Savunucular kazandı.
İşte böyle. Helal olsun size be.